Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Antalyaspor'u 2 golle geçerek galibiyet hasretine son verdikleri maçın öncesinde soyunma odasında futbolcularla bir araya geldi. Samandıra'da da dile getirdiği aile vurgusunu bir kez daha hatırlatan Saran, "Beyler Samandıra'ya geldim, dedim ki size biz bir aileyiz dedim. Bunu bütün samimiyetimle söyledim. Bugün tek istediğim savaşmanız, savaşmanız, savaşmanız. 100 üzerinden 110 verin. Sizinle gurur duyalım olur mu? Hadi savaşın. Topu alın. Buranın sahibi sizsiniz. Güçlü olun, korkusuz olun." Şeklinde konuştu. Tüm takıma güveninin tam olduğunu belirten Sadettin Saran, "Sizinle gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum ve hepinizi seviyorum. Ve sonuna kadar sizinle olacağım. Hadi savaşalım. Sizden istediğim tek şey bu. Siz bana inanın. Çünkü ben size inanıyorum, sizin arkanızdayım. Savaşın, savaşın, savaşın," dedi. Flaşlı fotoğraf makinesi Sadettin Saran'ın maç öncesi soyunma odasında yaptığı motivasyon konuşması pik. Twitter.com/U5soylu3mj.